Şimdi şeyi soracağım dayı. Bu e, sinemacı Mehmet'i niye vurdurdun?
Kime?
Sinemacı Mehmet'i niye vurdurdun?
Sinemacı Mehmet'i ben vurdurmadım. Benim yeğen kızıyor, kafası bozuluyor. Sinemacı Mehmet de İbrahim Tatlıses'in sağ koluydu o zaman.
Şimdi sinemacı Mehmet eskiden menajerlik yaparmış.
Ha, menajerlik yapardı.
Adana'da.
Ben sinemacı Mehmet'e bin dokuz yüz kaç senesiydi? yetmiş dört, yetmiş bilmem kaç senesiydi bilmiyorum. elli bin lira para verdim dedi. Bana dedi para var, iki tane kız var dedi, onu getireyim dedi.
Yani çalışacak, konsomatrislik, so- solistlik, solist yap, solistlik yapacak, sanatçı getirecek.
Ha, ha, konsumatristik yapacak, sanatçıysa sanatçılık yapacak. Ben şey yaptı, dedim al parayı al dedim. Yeğene Hasan'a verdim. Ben verdim. Hasan'a verdim parayı. Hasan da götürdü verdi. Bu dört beş gün sonra iki tane kız da geliyor. Kızlar Yıldız Pavyon'da çalışıyor.
Yıldız Pavyon kimin o tarihte?
Yıldız Pavyon Ergin çalıştırıyordu o zaman.
Ergin Bey.
Hamit Ayte Ergün. Onlara şey yaptı. Sinemacı Mehmet'e şey yaptım. Telefon açtım. Sen oğlum ya işte dedi senin orayı beğenmediler de dedi, illa Yıldız istediler dedi. Lan dedim orospu çocuğu benim paramla Yıldız Pavyon'a kız mı getiriyorsun dedi. O zaman dedim getirdin benim paramı getir. Kızı verdim oraya işte birkaç gün sonra verecekler. Lan dedim parayı hazırlamadan kızı nasıl sen götürüyorsun oraya veriyorsun? Namussuz şerefsiz dedim. Benim paramı gönder, benim ya işim gücüm var, ben sağa sola gideceğim dedim. Ben kadroya gideceğim dedim. Ben çektim İstanbul'a gittim. Ondan sonra parayı, parayı almadan İstanbul'a gittim.
Para, parayı vermedi sana, sen İstanbul'a gittin.
Ondan sonra bizim şeye şey yaptım. Ben dedim İstanbul'a gidiyorum, bana para çıkaracak. Bizim yeğene ver dedim, Hasan'a ver dedim. Hasan gidiyor vermiyor, gidiyor vermiyor. Neyse Hasan parayı alıyor, bana parayı çıkarttı Hasan. Hasan da bundan tartıştığı için barlarda gezerken ayaklarına sıkıyor Hasan. Ondan sakat kalıyor sinemacı Mehmet.
Sinemacı Mehmet bu İbrahim Tatlıses'in
Şeyi, sinemacı Mehmet şeyi Fırat diye bir film çevrildi ya, Gülben Erben mi?
he şu Fırat'ın suyu.
He, tavuklara yem serpiyordu. Ayağı sakat, şapkalı, köylü şalvarlı.
He, bu kız öldüğü zaman suyun içine gidiyor, suyun içinden çıkarıyorlar.
Ha ha işte ha, o. Sinemacı Mehmet odur.
Ağlayan dede. Odur. Sinemacı Mehmet
Mehmet Tokatan mıydı? Neydi? Allah rahmet eylesin.
torun mu Tokat'tan mı? He, öyle bir şey, bir soyadı var.
He, ha, Arap'tı kendisi, Arap.
O da mı Arap'tı?
Ortada, ortada şeydi, Yılmaz Cihan. Yılmaz Cihan da Elazığlıydı.
Adanalı mı bu?
Bu Adanalı, Adana'nın Araplarındandı.
Adana'nın Araplarından.
Cihan reklamdı ismi de.
Cihan Reklam.
Ha.
Yani e, direkt senden tartışmıyor.
Ha, yok bana tartışmıyor, yeğenle ben muhatap ettim.
Peki
Çünkü yarın şey olur falan diye. Yeğenle muhataptan işte bunu insan diyor, beni ben niye böyle oylattın, bugün yarın. Evet işte parayı biz verdik. Parayı o asırla gelir gelmez al kardeşim parayı. Ben kızı ya getiremedim, ya kız burada çalışmak istemiyor. Yıldız'a ver bizi. Yıldız'dan da parayı aldım getirdim. Bir şey demem. Yıldız da bir hafta on gün çalışıyor, parayı temin edemiyorlar.
Para yok, sahtekar adam. Kendi de sahtekar, orada sahtekar.
Bundan dolayı aranızda bir ihtilaf oldu.
Ondan dolayı aramda ihtilaf çıktı. Ben Ankara, İstanbul, İzmir'e çektim gittim. Yeğen de gene parayı bana birkaç gün sonra almış gönderdi. Ben bir hafta falan kaldım. Ondan sonra geldim.
Şimdi bu bahsedilen Hasan dayı, Hasan e, çok tehlikeli bir adamdı. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ben şöyle böyleyim diyen bir Adana'daki iş adamını zamanında seksen dört senesinde vurdu. Tabi bundan bahsetmiyoruz. Ama yani onlar çıkıyorlar televizyonlarda, biz şöyle iş adamıyız, biz sizin geçmişinizi biliyoruz. Nasıl bir geçmişe sahip olduğunuzu, nerelere soyduğunuzu. Ondan sonra çıkıyorsunuz, biz iş adamı olduk diyorsunuz. Ondan sonra gazinocu adama vay sen kadınlarla işte iş yapıyorsun diyorsunuz.